Merhaba arkadaşlar. Videomuzun ikinci bölümüyle devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoları çekerken şöyle düşünün. Hani söylediğim sözü bir daha söyleyeyim. Hani satranç için çok kullanılan e, satranççının gelişimiyle satranççının evrimiyle satrancın evrimi efendime söyleyeyim birbiriyle aynıdır, paralellik gösterir. Şimdi bu tip sorularla karşılaştığım zaman ben neler yaşadım, e, ne düşüncelere girdim, onları size anlatmaya devam ediyorum. Yine bir meşhur eskilerin fıkrasını hatırlatalım. <clears throat> İki hodbin arkadaş, Said Nursi'nin ağzıyla konuşalım. Ee, birisi Hristiyan, biri Yahudi. E, alemci, hovarda bu iki insan. E, sonra arkadaşlardan biri yolda diğerini görüyor, karşılaşıyorlar buluşacakları zaman. E, Hristiyan olan Yahudi'ye enseye bir tane o okkalı kaptırıyor. Tabi arkadaş şaşırıyor. Ne oluyor lan diyor, niye vurdun? O diyor oğlum diyor siz bizim peygamberimizi öldürmüşsünüz. Yani Hazreti İsa meselesini hatırlatıyor. Yahudi de diyor ki o iki bin sene önce olmuş diyor. iki bin sene eski bir mevzu diyor. Benimle ne alakası var? Hristiyan da diyor ki olsun diyor, ben yeni öğrendim. Bizim matematik meselesi de belki yüz yıl, iki yüz yıl önce bunlar halledilmiştir ama benim için ben yeni öğrendim. Ee, ilk videoyu seyreden, seyretmeyen arkadaşlar zaten seyretseler iyi olur. Ben şurayı kaldırıyorum. Çözümünü yapmıştık. Şuraları bir silelim. İkinci bölümde e, ben bu soruları çözerken neler düşündüm? Beni bu düşüncelere götüren, e, kafamda bir şey, bazı şeyleri benim için oturtan süreci anlatalım. Süreç arkadaşlar e, çok önemli. Herkes diyor ki işte Messi'yi, Ronaldo'yu, Hüseyin Bolt'u küçükken, hep böyle küçükken yakalamaya çalışıyorlar. Olmuyor. Bununla ilgili en son çok popüler olan Beşiktaşlı Muhammed isminde bir futbolcu, küçük bir arkadaşımız, genç bir çocuk. İşte dediler bu çok büyük futbolcu. Bütün futbol otoriteleri, Beşiktaşlı otoriteler işte bu büyük futbolcu olacak, buna yatırım yapalım. Olmadı. Arkadaşlar büyüklüğü ve gelişimi yaratan süreçtir. Öyle olsaydı ne kadar okul birincileri, işte okullarında okulduğunda göz bebeği olan çocuklar dünya bilim tarihinde e, esameleri okunmadı. E, bakın Einstein'a, en basit örnek.
Yani diğerlerine bakın, yani e, Lavoisier'sine, e, Faraday'ına, efendime söyleyeyim, Ampere'ine, e, Einstein'ı işte üniversite zamanlarında dahi e, hocası büyük matematikçi ona kızıyor, e, tembel köpek diyor dediği rivayet ediliyor. Dolayısıyla o içinde bulunduğu yaşamdaki süreç onu yaratıyor. Eğer herkes birinin ne olacağını, ileride neye geleceğini bilse, kimin peygamber olacağını bilse kesin öldürürler zaten. Önünü kesmek için elimizden geleni yaparız. En bariz örneklerden birisi Atatürk. Atatürk'ün Atatürk olacağını, yani bırakın Atatürk olmasını, general olacağını bilselerdi bakalım arkadaşları, çevresi, siyaset neler üretecekti? Onun önünü kesmek için ne suikastlar düşüneceklerdi? Dolayısıyla e, süreç sonuçtan çok çok daha değerlidir. Dolayısıyla yazılılarda işte test sisteminin en büyük handikaplarından, bizim karşı olmamızın sebeplerinden bir tanesi sonuç doğru olabilir ama bana süreç lazım. Sen bu sonuca ulaşıncaya kadar hangi maceraları yaşadın? Şimdi arkadaşlar, olur ki videoya yeni giriş yapan arkadaşlarımız için şöyle yapalım. Burası neydi? Ee, ne dedik? D M bölü D Y. Y'ye göre türev sıfır, Y'ye göre eksi dört x kare, e, D N bölü D X hatırlayalım. X'e göre türev bu sıfır, bu gider dört y kare. dört y kare. Bununla bunun arasında ne fark var görünürde? Hocam x yerine y gelmiş ama x yerine y gelirse y yerine de x gelir. Burada da y yerine eksi x gelmiş. E, o, böyle bir şey, yani hocam sen neyin peşindesin? Bütün yapacağın amacınla beraber velev ki bu çevrili işlemini yapan bir operasyon buldun, operatör buldun. Burada ne işe yarayacak? Çünkü sen bunu tam hale geçirmek, getirmek istiyorsun. Tam diferansiyel denklemlerde burası sıfıra eşit. Ama seninkisi sıfır değil ki, bir L, bir birim var. Dolayısıyla buna tammış gibi bir muamele yapıyorsun diye düşünülebilir. Söyle, sorular, sorabilir arkadaşlar. Peki ben bunu nasıl? Ama şunu biliyorum. Ben X'i Y yapacağım, Y'yi X yapacağım, koordinat eksenini çevireceğim. Koordinat eksenini çevirmem gerektiğini biliyorum. Burası Y'si, burası X'i, burası eksi Y'si, burası eksi X'i. Döndürdüğümde bir doksan, her doksan derece döndüğümde şu senaryolar gerçekleşiyor. Peki ben bunu matematik olarak nasıl yapacağım? Birkaç deneme yaptık, bulamadık. Şimdi şöyle yapıyoruz. Ee, şöyle yapalım.
X yerine x yerine x yerine y artı alfa, y yerine eksi x artı beta olsun. Yani yani böyle bir durumda e, alfa beta sabitler, e, hem eksenimiz dönecek hem de alfa beta kadar kütle merkezi rotasyona uğramış olacak. Bir tekerin yuvarlanması gibi. Ben arada bir mikrofonumu kontrol ediyorum. Şimdi bakalım, bakalım. Ee, o zaman şuraya üç x yerine y artı alfa eksi dört x kare y artı alfanın karesi, y yerine beta eksi x yazdım. Kapatıyorum parantez dx. Ha bunları yaparken aslında şöyle bir şey var. Hocam x'i çeviriyorsun, y'yi çeviriyorsun da dx ile dy'yi niye çevirmiyorsun? Şimdilik öyle bekletiyorum. O da zaten kendi içinde bir sıkıntı. Çevirmemiz gerekiyor. Bu çeviriyi yaptığında da bak yukarıda dx eşittir dy oluyor. Burada dy eşittir eksi dx. Ya bu ikisi aynı anda e, matematik olarak gerçekleşmez. Fakat biz e, burada neler var, nereye gidiyoruz onu bir inceleyeceğiz. Şimdilik dx'e dokunmadım, kaldı. İç parantez içine bakıyorum. E, bir, evet, yukarıyı da yazayım. Peki. dört, x yerine yazacaktım. Y artı alfa e, y kare beta eksi x'in karesi artı iki tane beta eksi x yazdım ve kapattım parantezi. Tabii bu dört hepsine aitmiş gibi oldu ama bir geriden yapmam gerekiyor. Şöyle. O zaman yeni dm bölü dx'ime bakayım. Dm bölü dy. <clears throat> Ee, şimdi şöyle bir durum var. Hani şu kısım, şu kısım iç tarafı bıraktık. Yine burada y'ye göre. Eğer bunları da çevirseydim, bunları çevirmiş ol. Burası dy olsa burası dx'e göre türev alacaktı. Neyse şöyle bir şey var. Y'ye göre türev aldığımda üç y'nin iki bir eksi e, iki öne gelecek sekiz beta eksi x'imiz duruyor. iki önde y artı alfa oldu burası. Y'nin türevi bir. Buradan bu geldi. Bunun x'e göre türevine bakıyoruz şimdi de. iki öne geliyor. sekiz değil mi? iki öne geliyor. sekiz y artı alfa X'e göre türevde iki önde beta eksi x bir kere geldi. Bir de eksi bir. Çünkü içinin türevinde x'in başında eksi bir var. Katsayısı şurayı eksi yaptı. Buranın x'e göre türevi eksi bir buradan, iki buradan. Evet, eksi iki. Şimdi bakıyorsun yine öteleme hareketi, yani X ve Y'ye alfa beta kadar yükleme yaptığımda, ötelediğimde yine aynısı çıktı. Bu sabitler bana sorun yaratıyor. Hem de işaretlerinin değişmesi de gerekiyor. Evet, bu eksenel döngüyü yaptık. Bir miktarda öteleme hareketi ekledik. Yine amacımıza ulaşamadık. Peki efendim, silelim. <clears throat> Bu kez şöyle bir şey diyor, düşünüyorum. Acaba bu değişmede bir e, şöyle bir şey yapıyorum. Böyle bir e, E koy, A koyabilirdik. E, aynı fotoğraf makinesinin objekt e, zoom'un önündeki diyafram gibi e, açılıp kapanma. Yani böyle bir şey varsa zaten biz buna e, o bölgede toparlan. Mesela komutanın şu şeyini duyarsınız. <clears throat> Herkes işte askeri alanda herkes bir anons geçilir. E, acil durum olabilir, normal bir durum olabilir. E, bütün askerler veyahut da şöyle denir. Üçüncü bölük e, alay içtima alanında toplan. Her taraftaki askerler alay bulundukları yerleri terk ederek alay içtima alanına yoğunlaşır. Dolayısıyla burada bir toparlanma da olabilir. Ne zaman? İç tarafa toparlanma, bu büyüktür sıfırsa uzaklaşma da olabilir. Yoğunlukta düşüş de olabilir. Küçük sıfırsa. Böyle bir durum varsa yani e, X gitsin neye? E, K, Y'ye, Y de gitsin e, T eksi X'e. Yani e, o eksenel dönme gerçekleşirken e, genleşme de olabilir, e, deniz anası gibi e, veya büzüşme de olabilir. Bak böyle bir durumda ne çıkar karşımıza, bir de ona bakalım. üç gördüğüm yere K'y, üç K Y eksi dört T X K Y bu terimi ekledik. X'in karesi var yalnız şurada. Şu kısım geliyor. altı da yapıştıralım. Öbür tarafta burada dört K Y e, Y kare eksi T X'in karesi. Ama burada x kare geldi. Bunu yanlış yazarız tabii. Yukarıda şu kısmı şu kısmı özür. X kare. Önce x kare K Y oldu. Onun karesi. Sonra y eksi T X oldu. Tamam. Şimdi K Y'miz burada. Y gördüğümü T X'in karesi artı iki tane y. Yani eksi T X oldu. Şimdi bunların e, türevlerini alacağız. Bunun katsayısına dokunmamıştık. D X'ti. Bununki D Y idi. Bunun Y'ye göre türevini alırsak üç K üç K çalışıyor mu? üç K Y oldu. Y'ye göre türev eksi Y'ye göre türev iki öne eksi eksi bir kere şurayı artı yapsın. iki de öne gelsin. sekiz K Y değil mi? Geldi. Sonra içinin türevi Y'ye göre çarpı K. Şurası K Y çarpı K oldu. Neredeyiz biz ya? Şu yukarı yapıyoruz değil mi? Tamam. sekiz K Y çarpı K. T X aynen duruyor. T X aynen duruyor. Bu. Aşağıya bakalım. Aşağının da X'e göre türevi. X'e göre türev. X'e göre türev. sekiz eksi eksi sekiz eksi sekiz niye eksi dedik? İçinin türevinden gelecek. sekiz K Y K Y eksi T X eksi T X iki öne geldi. Eksi oldu. Çarpı içinin türevinden gelen eksiliği peşin koyduk. Katsayısı T. T oldu. Bir daha x'e göre türev, şimdi kafam karışması. iki önde sekiz K Y eksi T X içinin türevi eksi T, onun peşin kafaya koymuştuk. Ee, burayı da eksi iki T. Eksi iki T. Şimdi bunların birbirine eşit olması için önce şurayı bir eşitleyelim. Bak K Y'ler ortak. Ortak K Y'leri bir devre dışı bırakalım. K Y'ler ortak. T X'lerden birer tane ortaklık var. Bu da gitti. Yukarıda sekiz K, aşağıda eksi sekiz T. sekizlerden de kurtul.
K eşittir böyle dedik ama şu eksi şu eksi artı yaptı T. Evet. Katsayı aynı olmak üzere. Yani X'in K'nin e, genleşmesi e, Y'nin genleşmesiyle eşit olması gerektiğini söylüyor. Ama <clears throat> şu denklemde de bir sorunumuz var. üç K iki T'ye. üç K eksi iki T'ye eşit olacak. Bunu söylediğinde burayı kaybediyorsun. Şimdi gelelim mevzu. Zaten her bakın e, işaret farkı biri diğerine göre negatif işaret farkı gösteriyor. Bunu nasıl aşabiliriz? Matematikte bunu nasıl yapacağız? Sadece bunlardan birisi, bunlardan birisi işaret değiştirecek. Öteki değil. Peki nasıl olabilir bu? Evet. Peki şuraya bir hareket yapsam. Şuraya bir hareket yapsam. Şunun kafasına, kafasına i koysam. Ne olur? Hocam olur mu öyle şey? Yani olur mu öyle şey? Nerede hakkın var? Ne alakası var? Bir tek durumda olabilir. Bir tek durumda olabilir. Bunların içleri ayrı ayrı sıfırsa, bunların içleri ayrı ayrı sıfırsa buradaki i'nin pek bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla belki bazı arkadaşlar anladı. Kompleks sayılarda A artı B i ile C artı D i gibi ifadeler işleme tabi tutulduğunda bir reel kısımlar çıkıyor. Ne o? Mesela A C bir reel kısım, A çarpı C. Başka reel kısım şu B ve D eksi B çarpı D. Bunlar reel kısım. Bir de i'li kısımlar var. Hangileri bunlar? A D I. A çarpı D artı bu B ile C, C çarpı B i'li kısımlar. Bak yukarıya ne? Tabi bu eksi tesadüfen görünüyor. Bu ne kadar çok benzerlik gösteriyor. Dolayısıyla bizim bu tam diferansiyel denkleme düşür, dönüştürmeye çalıştığımız fakat Cauchy-Riemann'la gerçekleşen bu olayın aslında bir kompleks eksende gerçekleştiğini görüyoruz. X, Y, nasıl Y burası? I ekseni diye düşünüyoruz. Döngü yaptığımızda X'in yerine artık ne gelmiş oluyor? İ'ye gelmiş oluyor.
Ama bu da yine yetersiz kalıyor. Çünkü x'in yerine y'nin yerine ne geldi? I y'nin yerine ne geldi? I y'nin yerine ne geldi? Bu sefer eksi x oraya geldi. O zaman aynı sorunu burada da yaşıyoruz. Buradan dx'i I dy bulurken buradan eksi dx'i I dy buluyorsun. Ya bu sıkıntı var. Yani bu tek başına bu şekilde de yeterli değil. O zaman <clears throat> bu kompleks bir eksende gerçekleşiyor. Dolayısıyla burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, nasıl yapalım? Hemen klasik bizim fizikte kullandığımız Green Theorem E D L diyorduk, atıyorduk. Ne diyorduk biz buna? Ee, curl'ü vardı. E'nin bir yüzey üzerinden yapıyorduk biz onu. Şimdi bu E D L dediğimiz küçük bir eylem parçası kompleks bir düzlemde geçiyor. Z eşittir X artı I Y olduğu zaman benim D L'm burada benim D Z, buradaki D L'miz Z düzleminde D X artı I D Y. Bak D X I D Y. Ama bu yine de e, bu şekilde yetmiyor, yetmez. Biraz daha e, şey yapmışlar. Şu kısma, şu kısma, şu kısma f x y fonksiyonu, bu kısma da g x y. Yani buna Cauchy Riemann, Riemann buna U X Y, buna da V X Y diye kullanılır. Böyle düşünüyorsun. Şimdi bu şartlarda, bu, bu şartlarda e, ne olursa benim tama dönmüş olur. Hocam D F bölü bu x olur D Y. Bunun türevi eşit e, olacak. Bu ne? Bu ifade e, D G bölü D G bölü D X. Bu bir. Bu bir. İkincisi, ikincisi bu fonksiyonun diğer D F bölü şimdi x'e göre türevi, bunun x'e göre türevi eksi olacak D G bölü D Y.
Bu şartları sağladığı zaman, bu şartları sağladığı zaman her bir iç kısım e, tek tek sıfırlamış oluyor. İç kısmı bu, bu şartları sağlayacak şekilde bir F ve G, balkon kapısı açık sürekli çarpıyor, artık beni delirtmeye başladı. Nasıl yaparız acaba şurayı? İşte yaygın olarak kullandığımız, bu tip soruların çözümünde kullandığımız teorem şimdi yazalım. Ee, M e, dx artı integral, tek integral parçalayabiliyorum ben bunu. N dy e, yol boyunca, aslında bu nereden geldi? Bu nereden geldi? Bu nereden geldi? D L boyunca o fonksiyon özel bir fonksiyon. M, N'yi bak burada e, ona göre ayarlayarak seçtiğimde bu ikisinin ifadesi şuna eşit oluyor. Yüzey üzerinden D M bölü D Y eksi D N bölü D X şurası evet D S. Bu bize Green teoreminin e, onlar yaparken D P bölü D Q şunlara D P bölü D Y eksi D Q gibi ifadelerde kullanıyorlar. Evet. Peki efendim. Hocam zaten dediğim gibi bu sorunun sağ tarafı sıfır değil ki, tam hale getirsen ne olacak? Ne yapacaktım? Bu, bunu bir operasyonda tam hale getirseydim bunu direkt integre edecektim. X'e göre integre edecektim. Bir sabit çıkacaktı. C bir çıkacaktı. O da Y'ye bağlı bir sabit. Ee, bunu da integre edecektim. Bunu da integre edecektim. Bir sonuç çıkacak ve C iki X'e bağlı bir sabit çıkacak. Ee, bu ikisinin işleminden e, normal bir sabite ulaşmaya çalışacaktım. Denklemi böyle çözecektim. Benim yaşadığım süreçler bunlardı. Kimine gereksiz görebilir, ona da saygı duyarız. Ama bunlar üzerine bir müddet, yani e, şöyle on beş gün, yirmi gün kadar kafa yordum.
Şeyi anlamaya çalıştım. E, Cauchy, Cauchy Riemann, bilhassa Riemann bu denklemleri kurarken direkt e, pat diye hani gökten zembille inerek kurmamıştır. Bazı denemeler yapmıştır, yanılmıştır, düzeltmeler yapmıştır. Acaba e, Riemann buraya e, bu denklemleri yazarken hangi süreçlerle geldi? Onları e, merak ettim. Onun üzerine kafa yordum. Bu konuyla ilgili bayağı bir ben enerji verdim. E, fakat bu, bu ders, bu konu burada bitmiştir arkadaşlar. Daha da Davos'a gelmem. Bu konu benim için bitmiştir. En azından bir müddet böyle üstü kapalı olarak kalsın. Ben de yoruldum. Başarılar dilerim.